Ona söyle kan damlıyor gönlümden. Yine söyle emin değilim kendim.
Buralarda yazar, korkarım değecek nazar. Yar kalbimden azar azar.
Bir gün buluşacağız.
İkimiz de bilemedik kıymetini. Aşk seni de beni de terk ediyor.
Yola gayrı yolma leyli.
Ayırmasın Mevlam bizi.
Sabahın seheri günden ileri.
Ben sevda konusunda iki arada kalmam. Ya sevmişimdir ya da silmişimdir.
İsyanım dilden aramsın, helal değil biliyorum.
Azan olacaksan olur gel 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 gel, kainata kurda kuşa duyur.
Ben böyle sensiz nasıl yaşarım? Şimdi ağlamanın
Evlerimi kevzer yavrum.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarım.
Zarokên mediyan hildan kolariyan ala azadî hildan xwe ketin romiyan.
Sol yanım kader bizi niye sevmedi? Bak yine acıyor sol yanım kader bana. Taşa aşkım diye seni yazdım ben her yere. Taş kalbini bile.
Memleketin hayalleriyle oynayacağız.
Evlerine varmışmış, her yerlere düşmüş. Evlerine varmışmış.
Başı duman pare pare.
Şu derenin alıcından burcundan bana gelsen ölürüm.
Lokman, ver oğlum müziği.
Ne faydası var teselli etmenin, ne faydası var?
Sakırda, fakırda, Ankaralısın nasıl olsa. Şıp şıp.
Gerçeği konu değil ayrılık, bile bile seçmedim zaten yandım.
Maşallah benim gülüm, tütü maşallah. O nasıl kaşlar, o nasıl gözler, tütü.
Hasretin kaç promil alkol içeriyor sevgili? Namusuma tüm dengemi alt üst etti.
Değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Elimden dökülemedi inan dilimden. Sus.
Can, elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz.
Dilimi kevser yavrum, derman nedir min bela.
Gibi ikimiz bir yuva kuralım. Denedim olmadı, bu yolu yürüdüm, dinmedi yaşlarım, ömrümden ömür.
Ben bu şehirde kaybolunca gün armadan.
Ama geçecek, geçmez mi sanıyor?
Alçaklık arabalara yakışan bir eylemdir. Siz de denemeyin.
Mutluluk diye bir şey yok, kendimden biliyorum, öyle bir şey yok.
İster, cesaret ister. Korkarak yaşayanların değil, hayalleri uğruna yaşayanlarındır güzel günler.
Ben böyle sensiz nasıl yaşarım? Şimdi ağlamadım.
Gülemedi inan dilimden, susuyorsam bir bildiğimden.
Geliyor şimdi. Bir yanım cehennem, bir yanım.
Annesinin kuzusu, yerim ben seni. Maşallah maşallah.
Doktoruma ilaçlar yazdır bana. Hadi gel komutanıma. Emir.
3, 2, 1.
Ama galiba bütün bu olanlara dayan.
Yıkılmam, yok olmam, sen yoksun diye ağlamam hayat. Sanki billur bir pınar, kahverengi gözler.
Düştüm bir deli, deli sevdaya.
Hikayesi vardır. Kiminin anlata anlata bitiremediği, kiminin de susa susa içine attığı iki gözüm.
Bu bestemizde sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Şimdi ça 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 ça.
Ben kapıyı da kapattım, mevzuyu da. Hayat.
Ünal Turan, sen arabana araba mı diyorsun? Gel abi, sana arabayı göstereyim. Çek abi içeri. Göster abi, arabanın içini göster, içini içini. Bak abi, çık dışarı çık. Göster abi. Önünü göster. Görüyorsunuz. Iğdır'dan 80
Aslanım.